Selam. Bugün benim doğum günümdü. Kendime hediyeler aldım ve biraz sarıldım. Doğum günün kutlu olsun dedim. Yalnızım, kendimle konuşuyorum en çok zamanlarda. Çünkü kimseyi bulamadım. Ben gökyüzüne çıkmadım, kanatlarım da yok. Hatta zirveye bile ulaşamadım. Ama ben kendimle gurur duyuyorum. Çünkü diğerler gibi değilim. Ve hiç kimseye ihanet etmedim. Hiç kimseyi de yolda bırakmadım. Beni yerden kaldıranı da elini kesmedim. Ya da birine seni seviyorum deyip arkasından konuşmadım. Ben böyle şeyleri hiç sevmem zaten. Çünkü iyi bir insanım. Biliyordum iyi insan her zaman kaybeder diye. Ama yine de iyi bir insan olmayı seçtim. Evet, bazen kötülüğüm var. Ama kendime yapıyorum, başkasına değil. Bazen acı çekiyorum ve bir insana ihtiyacım oluyor. Ama o bir insanı bulamayınca içmeye mecbur kalıyorum. Bazen de yalnız hissediyorum. Derdimi anlatamıyorum çünkü biliyorum anlatsam da anlamayacaklar. Neden mi? Çünkü her insan aynı acıyı çekmiyor. Bazen ölmek istiyorum çünkü mutluluğu bulamıyorum. Hayatı sevmek istiyorum. Herkes gibi mutlu olmak istiyorum. Ama her şeyi reddediyor. Ben gerçekten yaşayamıyorum. Her gün insanların gerçeğini görünce daha çok nefret ediyorum. Neden ki yani huzurda yaşasak ne olacak ki? Neden bu kadar kötülük? Neden nefret? Neden zarar veriyorsunuz ki? Biraz sevgi, biraz iyilik sizden ne alacak? Hiçbir şey değil mi? Peki neden? Gerçekten kötülüğü o kadar mı çok seviyorsunuz? Ben artık yalnızlığı seviyorum. Çünkü insanlara yaklaştığımda beni bir şey çekiyor. Dön diyor, acı çekeceksin diyor. Dönüyorum yalnızlığıma. Umarım bir gün birbirinizi seversiniz ve nefreti bitirirsiniz. Çünkü gerçekten dünya fani. Hepimiz öleceğiz. Eğer birisini darda görürseniz gidin, yardım edin, çıkartın darlığında. Ve çocuğunuzun acı çektiğini görünce de sorun, sarılın. Bazen insan sadece bir kucaklamayla rahatlanıyor. Sonunu getireceğim galiba. Ben bunu güçsüz olduğum için yazmadım. Ya da birisi gelsin bana acısın diye değil. Ben sadece biraz içimi dökmek istedim. Bir gün iyileşeceğim ama sadece biraz vakit lazım ve biraz sakinlik.